Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hudutsuz Sevda dizisini merak edilen fragmanı yayınlandı. Fragmanda gördüğümüz üzere herkesi merakta bırakan olaylar gerçekleştiğini gördük. Halil İbrahim ve Zeynep ise her şeye rağmen ayrılmak istemiyor. Damla'nın yapacakları hem Halil İbrahim'i hem Zeynep'in başına kötü olaylar geleceğini görüyoruz. Didem dizinin gidişatını değiştirecek. Damla Didem'e Halil İbrahim ve Zeynep'in bir arada olduğunu söyleyecek. Bu da Didem'i çıldırtacak. Didem Zeynep'i ölmesini isteyecek. Bu olay gerçekleşmesi için Damla'dan yardım isteyecek. Didem'in yapacakları Zeynep ve Halil İbrahim'i, hatta Fikret ve Esma'yı da zor durumda bırakacak. Son bölümde ise Gürcü Kemal Cengizlerle işbirliği yapmıştı ve Fikret ve sevdiklerini saldırıya uğratmıştı ve Leyla ölmüştü. Daha sonradan yeni bölümde Yavuz ölecek. Gürcü Kemal ve Cengiz'in sıradaki saldırısı ise Halil İbrahim ve sevdiklerine olacak. Bu saldırıda Halil İbrahim, Oğuz, Zeynep Eda'nın zarar göreceği ve Edanur maalesef diziden ölerek ayrılacağını söyleyelim. Dizimizin sezon finalinde de az kaldı ve bu yüzden dizimizde ayrılık sahneleri çoğalacak ve sevdiğimiz karakterler birer birer diziden ayrılmış olacak ve aksiyon tavan yapacak.